E, şimdi burada Cenab-ı Rabbül Alemin Estaizu billah اَلَّذ۪ينَ hum an salatihim sahun ayeti kerimede onlar ki kıldıkları namazdan haberdar değillerdir. Yani ne kıldığını bilmiyorlar, habersizdirler. Rabbimiz bizden habersiz kıldığımız namazı istemiyor. Ya ne istiyor? Bizi e, zatına takarrub ettirecek, yaklaştıracak namazı istiyor. Estaizu billah vescid vakte vakterib. Yani öyle bir e, secde yap ki seni o secde kime yaklaştırsın? Allah'a yaklaştırsın. Şimdi Cenab-ı Hakk'a bizi yaklaştıracak secdenin olabilmesi için mutlak surette namazdaki huşu halinin vücudu, vücut iklimimizde hakim olmasına bağlı. Peki namazda huşu nedir? Allah'tan korkma. E, mevzuya girerken işte iftitah tekbiri, kıyam, kıraat. Yani bu hal ile insan Cenab-ı Hak her zaman güveni görüyor, işitiyor. Bu halle namaza girdiği zaman işte bu korku başlar. Buradaki korku azaptan ziyade rahmetinden uzaklaşmak, onun tecellisinden, onun cemalinden uzaklaşma korkusudur. İşte bu halin insan kalbine verdiği bir e, titreşim vardır diyelim, bir eylem vardır, bir hareket vardır. Bu tarzın, bu halin yaşanmasına biz huşu diyoruz. Allah'tan korkma, Allah'ı sevme. O efendime söyleyeyim ona vasıl olma duygusuyla insanın dolma haline işte ne diyoruz? Huşu hali diyoruz. Zaten Rabbimiz bizden böyle bir namaz istiyor. Bu namaz sizi ancak e, anil fahşai vel münker, kötülüklerden uzaklaştırır. Kalbinize Cenab-ı Hakk'ın tecellileri olur. Allah kalbinizi o sevgisiyle doldurur. Kalbinizde masiva dünya boşalır. E, kalbi dünyadan boşalan insan daha dünyaya koşar mı? Yani daha doğrusu hırsızlık yapar mı? Yolsuzluk yapar mı? Zina yapar mı? Cinayet işler mi? İşlemez. Kalbi boşaldı. Kalbi nurlandı. Yani bizim kalbimizde ne varsa dilimizde de o var. Gözümüzde de o var. Elimizde de o var. Onları yapıyoruz. Sen şimdi bir tane çeşme düşün. İçine süt korsan oradan su akar mı? Su korsan bal akar mı? Ha, ne doldurmuşsan o akar. Şimdi kalbimiz namazda Allah'ın muhabbetiyle, o korkusuyla doldurduğumuz zaman işte günlük hayatımızda da onu buluyor, onu yaşıyoruz. Huşu, namazdaki huşu sadece oraya deme ait değildir. Dış tabiatımızın her haline, hareketine namazdaki huşu hakimdir. Binaenaleyh Rabbimizin bizden e, rızası istikametinde istediği huşu bu, namaz budur. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin kıldığı namaz da budur. Hazreti İbrahim aleyhisselam öyle namaz kılardı ki rengi sapsarı olurmuş. Hatta bir rivayette efendim kalp atışlarını yakınındaki arkadaşları duyarmış. Hazreti Ömer'ül Faruk Efendimiz İbni Ömer'in e, rivayetinde üçüncü safta namaz kıldığım halde iniltisini üçüncü safta ben duyuyordum. Kimin? Hazreti Ömer'in. Namaz bu. Daha efendim e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin damadı Hazreti Ali öyle namazda olurmuş ki vecd haline gelirmiş. İşte Allah'la konuşma budur kardeşim. Şimdi tahsildara vergi verir gibi namazda da pek şey yok yani. Evet namazdır ama onun da mükafatını almamız lazım. Ayağına ok isabet ediyor. Namaza durayım öyle çıkartın buyuruyor. Namaza duruyor. Selam verdikten sonra soru var. Soruya bakın. Çıkardınız mı? Çık. Okun çıktığını dahi duymuyor. İşte namaz bu. Bu namaz insanı fuhşiyattan, meniyattan vesaire kötülüklerden uzaklaştırır. E, e, elbette bunu yaşamak, bunu yapmak, e, bunu ikame etmek Cenâb-ı Hak hepimize nasip eylesin. Bu hususta çok daha söylenecek sözler, deliller vardır. Bu kadarla iktifa edelim şimdilik.